Evet arkadaşlar, şimdi parabol uygulamaları ile ilgili bol bol örnek çözelim. Evet, şimdi parabol uygulamalarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi paraboller günlük hayatta birçok alanda aslında ne yapıyoruz? Fark etmeden kullanıyoruz. Nerelerde? Köprü yapımında ya da topların atış hareketlerinde ya da finans sektöründe mesela işte yaptığımız kar zararlarda ya da mesela bir dikdörtgenin alanının en fazla ya da en az olması gibi durumlarda, bunların hepsinde şimdi ne yapacağız? Parabol uygulamalarını kullanacağız arkadaşlar. Hemen örneklerine bakalım. Mesela demiş ki y eşittir bir bölü dört çarpı yüz doksan altı eksi x kare denklemiyle modellenen şekildeki köprü kemerine köprü zeminini yedi eşit parçaya ayıran altı tane çelik halat, halat bağlanıyor. Buna göre en kısa halatın uzunluğunun kaç metre olduğunu bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar parabolümüzün denklemi burada belli. Diyoruz ki baktığımızda bu parabol ne yapmış? X eksenini arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yerde kesmiş. O zaman benim bulmam gereken şey x ekseni, parabolün x eksenini kestiği noktaları bulmak. Parabolün x eksenini kestiği noktaları bulurken de y gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Dolayısıyla arkadaşlar sıfır eşittir bir bölü dört çarpı yüz doksan altı eksi x kare diyebiliriz. Bu durumda şu dördü karşı tarafa çarpan olarak atarsak sıfır eşittir yüz doksan altı eksi x kare olur. X kareyi diğer tarafa attığımız takdirde x kare eşittir yüz doksan altıdır. Buradan x ya eksi on dört ya da x'i on dört olarak bulmuş oluruz. Demek ki e, bu parabol x eksenini arkadaşlar bir eksi dört, eksi on dört noktasında bir de on dört noktasında kesmektedir. Peki bu halatların iki ucunun, e, parabolün iki ucunun arasındaki mesafe eksi on dörtten on dörde kaç birimdir? yirmi sekiz birimdir diyoruz arkadaşlar. yirmi yedi eşit parçaya ayırdıysa eğer yirmi sekiz bölü yediden toplamda nedir? Her iki halat arasındaki uzaklık dört birimdir arkadaşlar. Dolayısıyla şu ikisi arasındaki uzaklık dört birim kadardır. O zaman burası kaçtır? Eksi on dörtten dört azalırsak eksi ondur. Ya da burası kaçtır mesela? Eksi on dört, ondan dört azaldı. Eksi altı diye diye gidiyor. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Şimdi soru bizden en kısa halatın uzunluğunu istiyor. Bu halatlar sonuçta eşit parçalara ayrıldığı için şunla mesela şunun uzunluğu birbirine eşittir arkadaşlar. Ya da şunla şu halatın uzunluğu birbirine eşittir. Şu halatla da şu halatın uzunluğu birbirine eşittir. Dolayısıyla en kısa uzunluğu ister bu halattan yola çıkarak ister bu halattan yola çıkarak bulabilirsiniz. İkisi de en kısa uzaklık dolayısıyla. Ee, ve arkadaşlar aynı zamanda e, burası da nedir? Yani orası eksi on ise burası da ondur. Dediğim gibi hangisini kullanırsanız kullanın, ikisi de bize aynı sonucu verecek. Şimdi bu halatın boyu nedir? Bunun y eksenini kestiği noktadır. Yani şurasıdır. Y eksenindeki karşılığıdır. O zaman biz bu noktanın apsisinin eksi on olduğunu biliyoruz. Ordinatını da bulduğumuzdan ordinatı zaten bizim cevabımız olacak. Ne, nasıl bulurum? Parabolde x gördüğümüz yere eksi on yazarak bulabiliriz. O zaman yazalım. Y eşittir bir bölü dört Çarpı parantez içerisinde yüz doksan altı eksi eksi onun karesi diyorum arkadaşlar. Buradan y eşittir bir bölü dört yüz doksan altı eksi yüz olur. Şu dördü çarpan olarak karşı tarafa atarsak dört y eşittir yüz doksan altıdan da yüzü çıkarttık doksan altı. Daha sonra her tarafı da dörde bölersek arkadaşlar y'yi buradan yirmi dört olarak buluruz. Demek ki en kısa halatın boyunun uzunluğu yirmi dört metredir diyoruz. Diğer örneğimize bakalım. A noktasından atılan bir top y eşittir bir bölü iki çarpı yüz eksi x kare parabolü doğrultusunu izleyerek B noktasına düşüyor. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Top yerden en fazla kaç metre yükselmiştir? Topun en fazla yükseldiği yükseklik şu. Tepe noktasına geldiği an. Dolayısıyla ben tepe noktasının zaten apsisinin sıfır olduğunu biliyorum. Çünkü y ekseni üzerinde tepe noktasının şu ordinatını bulduğum anda sorumuzun cevabını bulacağız. Peki bu denklemde tepe noktasının apsisinin sıfır olduğunu biliyorsam o zaman x gördüğüm yere, yani r hani sıfır ya, ben bunu hemen denklemde yerine yazarım. O zaman y eşittir bir bölü iki çarpı yüz eksi sıfırın karesi diyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar tepe noktasının apsisinin sıfır olduğunu biliyoruz. Tepe noktasının apsisinin sıfır olduğunu biliyorsak bunu denklemde yerine yazıp tepe noktasının ordinatını bulmaya amaçladık. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Denklemi şurada düzeltiyorum. Hemen bakalım. Y eşittir bir bölü iki çarpı yüz eksi sıfırın karesi zaten yüzdür. Buradan da y eşittir yüz bölü ikiden elli metre olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani top yerden en fazla elli metre yükselebilmiştir. B sorusuna gelelim arkadaşlar. Burada da diyor ki top atıldığı noktadan kaç metre uzağa düşmüştür? Şimdi top A noktasından atılıyor, B noktasına düşüyor. Dolayısıyla A ile B arasındaki uzaklığı istiyor. Yani ben şu parabolün eksenleri kestiği noktaları bulursam neyi bulmuş olurum? Aradaki mesafeyi rahatlıkla bulabilirim. Eksenleri x eksenini kestiği noktayı nasıl bulurum? Y'ye sıfır yazarak. Dolayısıyla denklemde y'ye sıfır yazdığımızda sıfır eşittir bir bölü iki çarpı yüz eksi x kare olur. Şu ikiyi karşı tarafa attığımızda sıfır eşittir yüz eksi x karedir. Eksi x kareyi de hemen şu diğer tarafa atıyoruz arkadaşlar. Buradan x kare eşittir yüz gelir. Neyin karesi yüzdür? Ya eksi onun ya da onun e, karesi yüzdür. Dolayısıyla arkadaşlar bu parabol x eksenini bir eksi onda kesmiştir. Bir de onda kesmiştir. X arasındaki mesafede eksi ondan başlangıç noktasına kadar on birim burada var. sıfırdan ona kadar on birim de burada var. Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklık yirmi metredir diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Şekilde y eşittir bir bölü on altı x kare parabolü ile modellenmiş bir kaykay pisti verilmiştir. A C ile B D'nin uzunlukları birbirine eşit ve dokuz metreymiş arkadaşlar. Bunların uzunluklarının dokuz metre olması demek C noktasıyla D noktasının ordinatlarının dokuz olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Apsisini bilmiyorum ama ordinatı dokuz. Aynı şekilde bunun da apsisini bilmiyoruz. D noktasının da apsisini bilmiyoruz ama ordinatının dokuz olduğunu biliyoruz.
Şimdi diyor ki A B uzunluğu kaç metredir? Buradan da apsislerini bulacağız. Nasıl bulurum? Ben ordinatının dokuz olduğunu biliyorum. O zaman y yerine dokuz yazarım. Y yerine dokuz yazdığımda dokuz eşittir bir bölü on altı çarpı x kare. on altıyı karşı tarafa çarpan olarak atarsak arkadaşlar dokuz çarpı on altı eşittir x kare oldu. Burası yüz kırk dört eşittir x kare olarak bulunur. Neyin karesi yüz kırk dörttür? Ya eksi on ikinin ya da on ikinin arkadaşlar. Dolayısıyla bu parabol, yani şu A noktası eksi on ikiye karşılık gelmekte. B noktası da on ikiye artı on ikiye karşılık gelmektedir. Dolayısıyla bunların apsisini burayı eksi on iki, burayı da on iki olarak bulmuş olduk. Soru bizden A ile B uzunluğunu istiyor. Ee, buradan orijine gelene kadarki uzaklık on iki birim. Aynı şekilde orijinden B noktasına gelene kadarki uzaklık da on iki birim. Dolayısıyla A B uzunluğu toplamda yirmi dört metredir diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada en büyük ve en küçük değer sorulan problemlerde yine ne yapıyoruz? Bu sefer yani bir önceki sorularda hep ne yapmıştık? Bize parabol denklemi verilmişti. Sonra sorular sorulup biz hazır denklemden hep çözüme ulaştık. Fakat en büyük ve en küçük değer sorulan problemlerde arkadaşlar denklem verilmiyor. O denklemi biz yazacağız. Arkasından parabolün tepe noktasının ordinatı bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Soruda sorulan en büyük ya da en küçük değer olacak. Şimdi bunu on ikinci sınıfta türev konusunda maksimum ve minimum problemleri diye de bu konuyu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış, hemen bakıyoruz. Uzunluğu yirmi sekiz metre olan bir tel dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın etrafı çevrilecektir. Buna göre bu tarlanın alanı en çok kaç metrekare olur diye soruyor arkadaşlar. Yani bizim şöyle dikdörtgen şeklinde bir tarlamız olsun. Şimdi bakalım. Bunun eğer ben kısa kenarına A dersem ya da şöyle yapalım. Çevresi yani uzunluğu yirmi sekiz metre olan bir tel dikdörtgen ile etrafını çevireceğim ya. Demek ki bu dikdörtgenin çevresi ne kadar olacak? yirmi sekiz metre olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunun kısa, o zaman bir uzun kenarla bir kısa kenar nedir? on dört metredir. İki uzun kenarla iki kısa kenarın toplamı yani çevresi yirmi sekiz metre ise bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı on dörttür. Buraya A dersem buraya on dört eksi A kalır. Aynı şey bunlar için de geçerli. on dört eksi A. Burası da A. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için. İsterseniz sağlamasını yapın. Hepsini toplayın. A'lar gider zaten. on dört ile on dört topladığımızda yirmi sekiz olur. Şimdi soru bizden ne istiyor? Dikdörtgenin alanı en çok kaç metrekare olur diye soruyor arkadaşlar. Şöyle yapabilir miyiz o zaman? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Uzun kenarla kısa kenarı çarparak, yani on dört eksi A çarpı A'dan bulabiliriz.
Bunu çarptığımızda hemen şu a'yı bir dağıtalım. Dolayısıyla on dört a eksi a kare olacak arkadaşlar. Şimdi bu bizim neyimiz oldu? Elde ettiğimiz parabol denklemi oldu arkadaşlar. Biz bu parabol denkleminin tepe noktasının ordinatını bulursak bu tarlanın alanının en çok kaç metrekare olduğunu bulmuş olacağız. Ama tepe noktasının ordinatını, yani amacımız şunu bulmak ama bunu bulmadan önce apsisini buluyorduk. R eşittir eksi b bölü iki a formülünden. Eksi b yani birinci dereceden e, terim, yani birinci dereceden terimli olan ifadenin katsayısının eksilisi. Dolayısıyla on dördün eksilisi eksi on dört. Bunun iki katı eksi bir katsayısı iki katı eksi ikidir. Eksi on dördü eksi ikiye bölersek de yedi gelir. Şimdi bu yediyi tutup denklemde yerine yazıyoruz, yazıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla on dört çarpı yedi eksi yedinin karesi olur. on dört ile yediyi çarparsak doksan sekiz eksi yedinin karesi kırk dokuzdur. doksan sekizden de kırk dokuz çıkar. Dikdörtgenin alanı en çok kırk dokuz metrekare olur diyoruz. Aynı zamanda bu kırk dokuz nedir? Tepe noktasının ordinatıdır. Aynı zamanda dikdörtgenin alanının olabileceği en büyük değerdir. Hemen diğer örneğimize bakalım. A pozitif bir gerçek sayı olmak üzere kenarları A ve sekiz A eksi iki, sekiz eksi iki A santimetre olan dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetre kare olur diye soruyor arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgenimiz varmış. Bu dikdörtgene baktığımızda kenarı A ve sekiz eksi iki A uzunluğundaymış. Ee, demiş ki alanı en çok kaç santimetre kare olur? Alanı nasıl bulunur? Ee, uzun kenarla kısa kenarı çarptığımızda alanı bulabiliriz. Şimdi bu A'yı dağıtalım. sekiz A eksi iki A kare olacaktır arkadaşlar. Bunun alanının en çok kaç, e, pardon eşittir sıfır diyemeyiz. Heh, alanı en çok kaç santimetre kare olur diye soruyor. Bu denklemin, şimdi bu bizim parabol denklemimiz. Tepe noktasının ordinatını bulursak alanının olabileceği en küçük, en çok değeri bulmuş oluruz. Ama bunu bulmaktan önce tepe noktasının apsisini bulmalıyız ki bulduğumuz apsisi denklem değerine yazıp buradan tepe noktasının ordinatına geçelim. Formülümüz neydi? Eksi b bölü iki a idi. B dediğimiz şey birinci dereceden teriminin katsayısının eksilisi, yani eksi sekiz bölü iki a. A karenin katsayısı eksi iki, iki ile çarparsam eksi dört, eksi sekiz eksi dörde bölersek iki. Şimdi burayı tutup ne yapıyoruz arkadaşlar? Denklemde yerine yazıyoruz. sekiz çarpı iki eksi iki çarpı ikinin karesinden burası arkadaşlar on altı eksi şurası dört yapar. iki kere dört sekiz, on altıdan da sekiz çıktı. Demek ki dikdörtgenin alanı en çok sekiz e, santimetre kare olabilir diyoruz. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir. Devam edelim. Bir ayakkabı x T L'ye alınıp eksi x kare artı dokuz x artı otuz sekiz T L'ye satılmaktadır. Buna göre bu ayakkabının satışından elde edilebilecek karı en çok yapan x değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakın dikkat edelim. Karı en çok kaçtır diye sorsaydı Tepe noktasının ordinatını bulmak gerekirdi. Ama diyor ki karı en çok yapan x değeri. Şimdi bu karı en çok yapan x değeri nedir? Tepe noktasının apsisidir. Dolayısıyla soru bizden ne istiyor? R değerini istiyor. Ama bizim önce ne yapmamız lazım? Parabolün denklemini bulmamız lazım. Peki kar nasıl hesaplanır arkadaşlar? Kar şöyle hesaplanıyor. Satış miktarından, satış miktarından alış miktarını çıkartarak biz aradaki o karı elde edebiliriz. Peki ne kadara satıyormuş? Eksi x kare artı dokuz x artı otuz sekize satıyor. Ne kadar alıyor? X T L'ye alıyor. Satıştan alışı çıkartıyorum. Buradan arkadaşlar eksi x kare artı sekiz x artı otuz sekiz olarak parabol denklemini elde etmiş bulunmaktayız. R'yi nasıl bulacağım? Eksi b bölü iki a formülünden bulacağım. B nedir? X'in önündeki katsayı, yani birinci dereceden terimin katsayısının eksilisi. Dolayısıyla eksi sekiz. X karenin katsayısı eksi bir, iki ile çarparsak eksi iki. Eksi sekizi eksi ikiye bölersek de dört buluruz arkadaşlar. Yani bu karı en çok yapan x değeri neymiş? dörtmüş diyoruz. Geldik son örneğimize. Bir top şeklindeki gibi belli bir yükseklikten fırlatılıyor. Şekildeki gibi belli bir yükseklikten fırlatılıyor. Bu topun fırlatıldıktan t saniye sonraki zemine olan uzaklığı metre türünden e, bu fonksiyon ile modellenmiş. Topun zemine olan uzaklığı en çok kaç metre olur diye soruyor arkadaşlar. Yani soru bizden neyi istiyor? Soru bizden zemine olan uzaklığı en çok kaç metre olur? Yani şurayı istiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bakalım. Şimdi neyi bulmamız lazım? Yine tepe noktasının ordinatını bulmamız lazım. Dolayısıyla önce B değerini bulacağız. Pardon, R değerini bulacağız. R değeri nedir? Tepe noktasının apsistir. Nasıl bulunur? Eksi B bölü iki A formülünden bulunur. B nedir? Birinci dereceden terimli olan, yani birinci dereceden terime sahip ifadenin katsayısıdır. Dolayısıyla T'nin katsayısının eksilisi, yani eksi altı bölü iki A. A nedir? İkinci dereceden ifadenin katsayısı, yani eksi bir, bunun da iki katı eksi ikidir. Eksi altıyı eksi iki, ikiye bölersek üçtür. Şimdi bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen fonksiyonda yerine yazıyorum. Eksi üçün karesi artı altı çarpı üç artı on üç bana neyi verecek? Tepe noktasının ordinatını. Dolayısıyla burası eksi dokuz artı on sekiz artı on üçten arkadaşlar dokuz artı on üç gelir. Bu da yirmi ikiye eşittir. Yani topun zeminden olan uzaklığı en çok yirmi iki metre olur diyoruz. Ve bu şekilde parabol uygulamalarına bol bol örnek vererek konumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar.